Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 31 Aralık Cumartesi Amerika Saratoga yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 9 koşulu program var. Grup yarışlarının da yer aldığı güzel bir program. Ben hemen şablonumuzu paylaşayım. Ama pist durumu değişir mi değişmez mi? Vallahi ona bir şey diyemeyeceğim. Eğer değişirse arkadaşlar, bakın eğer şu pist şu 6. koşudaki yarışının farz edin ki çimden kum aldı. O zaman bu 12 nolu safkanın kazanma ihtimali çok yüksek oluyor arkadaşlar. Çünkü safkan bayağı bir kumcu. Aslında çamura da çok yatkın. Güzel bir orijini var. Ama çimde koşar mı? Allah onu bilemem. Çünkü Irad Ortiz iki tane safkana yüklenmiş. Burada bir 10 nolu safkanla bir de 12 nolu. 12'nin performansına baktığınız zaman hepsi genelde kum. Ama 10 nolu safkan çim. İşte o yüzden çim olursa 10'la koşar büyük ihtimalle. Ama kuma dönerse yarış 12 ile koşar. Tam bir çelişkili bir yarış. O yüzden sürekli söylüyorum. Yarış programlarından önce kontrol edin. Pist ve hava durumlarını kontrol edin arkadaşlar. Bunlar gerçekten hayati değerde bahislere etkiliyor arkadaşlar. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.